Dikkat edin. Sıradaki gelsin. Aa, kalmadı mı? Aa! B'ye kaçtım. Size bir şey olmaz mı sandınız? Ayak uydurun gençler. Eyvallah. Hop yukarı. Doktor, canlar dolu kalsın. A bölgesi. Orta. Rahat olun. Dahiymişim. Öyle diyorlar. Vallahi ben demiyorum. Yeminle bak. Burası temizlenecek. Hop! Sen nereye? B bölgesi. Daha değil. Ah! Püskürtelim. Anneniz ateşle oynamayın demedi mi? Ah! İyi ki maske takmışsın Breach. Yoksa o yakışıklılıkta nasıl başa çıkacaktı? Ah! Yer değiştirelim. Bitti mi? Daha yeni başlıyorduk. Tamam. Sıkıntı yok. Toplanalım. Ne haber? Ultim hazır sayılır. Silkelenin. Burası temizlenecek. C'ye kaçtım. Spike yerinde. 3'te 3. Vay, ustalara saygı kuşağı. Ah! Evet. Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var. Çıktı gitti mi? Ha! Bastıralım. Çok geç. Evet, benim. Ölmezsek sonra bir imza veririm. Düşman görüldü. Bunları çektin değil mi? Kafadan! Buraya bakın. Geliyorum. B'ye kaçtım. Bak bak bak. Herkes gördü değil mi? Dikkat edin. Ne haber? Spike görüldü. Yer değiştiriyorum. Ortaya kaçtım. Sen bir soda iç. Kaptım Spike'ı. Sizin arkadaş yok herhalde. Bastıralım. Ultim hazır. Silah var. Aa. Ova! Bu çok iyiydi. Meksika dalgası. Sova, senin baykuş bayağı iyiymiş. Şöyle alevli malevli bir şeyler mi yapsak ona? Ha? Spike taşıyıcımız düştü. Evet. Hadi öne geçelim. Ava çıkalım. Burası. Buraya bakın. Canlan biraz takım. Hadi. Bir şey isteyen var mı? Kanatları esnetmek iyi geldi.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık. Yardım. Sıkıntı yok. Oo! Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim. Hadi. Yardım. Bir şey isteyen var mı? Heh. Pardon bro. Geri çekilin. Silah var. C bölgesi. Yük kalmadı. C bölgesi. Brimstone. Hadi yakalım şunları. Eyvallah. Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba. Kendileri bilir. Teçhizat lazım. Arkandayım. Ah! Üstlerine gidelim. İnsan bir bakar. Suyun ısındı senin Phoenix. Burada görüşü kısıtla. Aa. Düşeriz ama yerde kalmayız. Spike taşıyıcımız düştü. Bu kez olacak. Hadi be, daha yeni ısınıyordum. Buraya müdahale. İyi. Var mı ötesi ya? Hadi şimdi herkes evine. Bir dakika. Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam. Almam ya. Kaptım Spike'ı. Of, ellerim yanıyor. Harca şunu. Mezara mı götüreceksin? Ultim hazır. Kırın geçirin. Bir dakika. O aletleri ateşimden uzak tut ha. Devrelerin yanmasın sonra. Ah! Hadi biraz hareket. Biri alsın şu Spike'ı. Sessizlik. Sen ne yaptın ya? Ah! Teçhizat lazım. A bölgesi. Arkadaşlara soğuk su getirin. Bir adım bile atamazlar. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Spike burada. Spike görüldü. Burada görüşü kısıtla. 4'te 4. Acımıyoruz. Üstlerine gidelim. Buraya bakıyorum. Ah! Burada birileri var. Uf, rezillik. Burası bizim. Yavaş gelsinler. Yürü git. Spike düştü. Daha açık vermeyelim. Ah!
<laughs> Ultim hazır sayılır. Ateşimin yanında hepsi sönük kalır. Of! Geri çekilin. Dolduruyorum. Ah! Önden gidiyorum. Mefta! Bas gaza, bas gaza! İyiyiz, iyiyiz. Almam ya. C'ye kaçtım. Buraya müdahale. Burada birileri var. Ta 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 ta! Aa. Abi şaka mısınız? Alo, Spike. Ah. Yer değiştirelim. Ah! Sessizlik. Eğleniyor muyuz gençler? Hayır mı? Aman içiniz geçmiş sizin. Sen kimsin ki beni öldüreceksin? B bölgesi. Burası. Spike düştü. 3'te 3. Eyvallah. Ben işaret verince. Geliyorum. Hop yukarı. Ava çıkalım. Yer değiştiriyorum. Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz ona göre. Hadi. Hedef yerde. Baya baya öldü bu. Aldım. Çakma Phoenix. Seni bulacağım oğlum. Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım. Aa, bu yakışıklı da kim? Bakayım. Benmişim. <clears throat> Ben işaret verince. Kenara çekilin de hocanız göstersin. Vay şerefsiz. Aa, sen de mi yapabiliyorsun? <laughs> Boşuna yorulmasaydın keşke. Ah. Ah. Fazla uzatmayalım bro. Daha önemli işlerim var. Ah! Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere. Spike yerinde. Bu oyun tam benlik be. İyileşmem lazım. Oho! Şaşıracak bir şey yok ki. Ya ne olacaktı? 4'te 4. İyi. Bir şey isteyen var mı? Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Alırım. Kalk yerine yat. Dolduruyorum. Takmayın kafaya. Bu iş bende. Bitene kadar buradayım, merak etmeyin. Toplanalım. Buraya bakıyorum. Bu bitti. Sıradaki... İyileşmem lazım. Harikasın kız. Kusura bakma. Dikkat. A'ya kaçtım. Evet. Nerede kalmıştık? Bunu da alalım. Sonra içmeye gidiyoruz bak. A'ya kaçtım. Ortaya kaçtım. Yakıyoruz ha! Evet. Önden gidiyorum. Ah. Ah. Vay. Gözcüleri gitti. Vay şerefsiz. Kusura bakma. Spike burada. Onu kullanamam. Alırım. Düşman görüldü. Ah! Kusura bakma. Şifacıları gitti. Orta. Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş. Ultim hazır değil. Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz. Fazla yaklaşmayın, yakarım ha. Ultim hazır değil. O parlak kalbini sökerim senin. Ah! Öldün çık. Şifacıları çöp. O iyileştirene kadar ben hepsini yakarım. Boşuna uğraşıyorlar ya. Eller havaya, ateş buraya.